Yıldırım Emre Aktaş'ın organizatörlüğünde Zonguldak Dedeman Otel'de açılan Açık Giyim ve Tesettür Giyim Moda Festivali büyük ilgi gördü. Ürünlerin %70'e varan indirimle satıldığı festivalin açılışı dolayısıyla 200 kişiye 300 liralık hediye çeki verildi. Hediye çeki almak isteyen vatandaşlar sabahın erken saatlerinde otel önünde uzun kuyruk oluşturdu. 24-27 Nisan tarihleri arasında saat 11-22 arası hizmet verecek olan festivalde giysi üzerine günümüz modasına uygun ürünler satılıyor.
Haydi efendim.
Türkiye'nin tüm illerinde festivali gerçekleştirdiklerini belirten organizatör Yıldırım Emre Aktaş, ilginin yoğun olduğunu söyledi.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz bu festivali şehirler arası düzenliyoruz ve sürekli 5 yıldızlı otellerde yapıyoruz. Şu şekilde şehirler arası gezip 30 esnafımızla birlikte her şehre gidip %70'e varan ürünleri götürüp yanımızda gittiğimiz şehirlerde halka sunuyoruz bunu. İlk gün olduğu zaman ilk 200 kişiye 300 TL'lik hediye çekimiz oluyor. Bunu da gittiğimiz şehirlerde Instagram üzerinden ve Facebook üzerinden yaptığımız reklamla Zonguldak'ta yaşayan bütün halkı duyurmuştuk. 10 gün önceden başlamıştı reklamlarımız. Zonguldak halkından da çok güzel bir tepki geldi bize karşı iyi yönde. Yani bu sabahki sırada 600'e yakın insanımız sırada vardı ve şu anda herkes içeride alışveriş yapıyor. Bu konudan da kendilerini de memnun görüyoruz. İnsanlarımıza soruyoruz hani nasıl buldunuz, nasıl geçiyor gibisinden. Herkes şu anda memnun. Herhangi bir aksilik yok. Bu olayı 4 ayda bir devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bundan sonraki haftada mesela Kastamonu'dayız. Kastamonu'da da 3 ay önce yapmıştık. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Buradaki esnaflarımızın %80'i toptancı ve butikçidir. Yani toptancı olmanın faydası şu şekilde: ürünlere fazla bir kar marjı koymadan buraya halka getiriyoruz. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası, bir ürünün bir maliyeti vardır. Üstüne parakendeci bir fiyat koyar, toptancı bir fiyat koyar. Bu o zaman yani alınmayacak bir fiyata gelir. Ama bizim festivaldeki amacımız bu ürünleri en dip fiyatlarda satmak. Yani şu an mesela içeride 1000 TL'ye Abiye var. 800 TL'ye takımlar var. 300 TL'ye elbiseler var. 400 TL'ye ayakkabı var. 350 TL'ye Armine çantalar var. Yani gibi gibi bütün ürünler var. Örnek veriyorum, Armine şallar var. 150 TL, 200 TL. Yani fiyatlarımız gerçekten çok iyi. Bunu da sadece gittiğimiz şehirlerde dediğimiz gibi bastıra bastıra söylüyoruz. Halk için yapıyoruz. Yani tabii biz de bu işi ticaret amaçlı yaptığımız için halka da en faydalı nasıl olursa öyle çalışmaya çalışıyoruz. Her stand ayrıdır burada. Her firmanın kendi markası vardır. Örnek veriyorum, Star Moda var mesela içeride. İki alana üçüncüsü bedava gibi ürünleri var. Örnek veriyorum, MDR Moda Ravza. Moda Ravza firması var içeride. Mesela onun ürünleri %50'ye varan indirimler. Moda Kumsal, Tunik Dünyası gibi gibi bütün firmalarda bunlar geçerli zaten. Yani ürünlerimizin fiyatları gerçekten çok iyi. Tabii ki pazar günü akşam saat 10'a kadar buradayız. Yani bütün Zonguldak halkını bekliyoruz. Yani herkesin memnun kalabileceği bir festival alanı düzenledik. Herkesi bekliyoruz.